Can evimden baktım sana İstanbul. Rüzgarların anamın duası kadar serin. Beyaz şamdanlar gibi yükseliyordu ince kalem kalem minarelerin. Bir sabah vapurlar alıp getirdi beni. Güneşteydi rengi narın. Şadırvan şadırvan aktı içime masal güzelliği surların. Can evimden baktım sana İstanbul. Demli çaylar gibiydi uzaklarda Emirgan. Türkülerde yağmur yağmur Üsküdar, dualarda sımsıcak Eyüp Sultan. Renkli resimler gibi işlenmiş ince, çeşmelerin vardı senin. Durdum gölgesinde şair gönlümce, öptüm taşını çeşmenin. Bir sıcak selamla gelir uzaktan. Vapurlar, mavnalar, tramvaylar ve bir eski türküyle alıp gider gönlümü. Sultan duruşlu yalılar, padişah bakışlı saraylar. Beyazıt Camii'nde bir namaz kıldım. Safların ardında garipsi, mahzun. Sen bin yaşa sımsıcak dualarda, ey destan şehri yurdumuzun.